Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle ASH vs tüm karakterler videosunu izleyeceğiz. Öncelikle videomuza geçelim. Bence Shelly'yi alır. Aldı arkadaşlar, çünkü kromatik olduğu için alır. Aldı Shelly'yi. Alır. Oo, dört yüz yirmi şeyle kurtardı arkadaşlar canlı. Nita'ya alamaz. Aldı arkadaşlar, çünkü süper bir karakter. İnşallah ben de çıkartırım, arkadaşlara da çıkartır. Bu video izleyenlere Ash çıksın. Evet. Colt. Colt alır bence. Oo. Ash Colt'u alamadı ya. Olsun. Olsun. Bir karakter alamadı. İki karakter aldı. Bunu alır. Bunu alır. Ben bundan bek. Tabii. Alır Ash. Aldı arkadaşlar. Çünkü bunun ee, yakında bir etkisi var arkadaşlar. Aldı. Üç adam oldu. Alamaz. Tabii ki de alamaz. Çünkü Bull dipten alır. Ama uzaktan olursa alamaz. Jessie alır. Jessie aldı. Bro alır. Bro alır. Aldı. Süper. Alır. Oo, berabere mi? Bo'yu alır bence, benim düşüncem. Oo. Yani Ash Bo'yu alamadı ha? Tiki alır, Tiki. Tiki alır. Aldı. Tiki aldı. sekiz biti alamaz. Alamaz bence. Alamaz. Doğru bildim arkadaşlar. sekiz biti alamadım. Emizi alır. Emizi alır bence. Aa, aldı.
Stu'yu alamaz. Aldı. Süper. El Primo'yu alır bence ya. Al hadi. Vay. Nedense yanlış tutturuyorum. Güzel yine de. Barley'i alır bak. Barley alır. Ay Barley alır diyorum. Ash alır arkadaşlar. Aldı. Barley sen kimsin? Poco'yu alır Ash. Ve aldı. Poco kimsin diyor Ash. Rosa'yı alır. Alamaz. Arkadaşlar El Primo alamaz, alamadı. Rosa'yı hele hele alamaz. Rico'yu alır bence ya. Rico'nun içinden geçer. Evet geçti. Daryl'ın içinden geçer. Oo, Daryl içinden geçti. Ama bu karakterin bazı şeyleri yok arkadaşlar. Boy biraz daha uzun olsaydı güzel olabilirdi. Penny'yi aldı. Bence Carl'ı alır. Carl'ın içinden geçer ya. Evet aldı. Jake'ın Jake'ın içinden geçer bence. Oo, ama arkadaşlar yakından alır Jake. Bu da biliyorsunuz. Piper'ın zaten içinden geçebilir ama uzak mesafe içinden geçti. Tamamen tamdan emin değilim ama içinden geçer. Frank alamaz. Hadi Ash. Oo, Frank onun içinden geçti adeta. Bence Bibi alamaz. Bibi alır. Bibi alır mı? Son anda kurtardı ya. Bibi'nin içinden geçer. Evet geçti. Nani'nin içinden geçer. Ah! Oha! Arkadaşlar Nani onun Gömdü. Bu karakterin bazı şeyleri yok galiba. Edgar alır. Aga. Bakın arkadaşlar, mesela Griff alır onu. Griff alır. Bence alır. Ve Griff alır alır. Arkadaşlar bazı karakterleri yenemiyor, bazı karakterleri yeniyor. Çok garip bir şey. Bence güzel video. Mortis'in içinden geçer aga. Mortis'in içinden geçer. Tara'nın içinden geçer. Aldı. Galiba e, gizemleri, gizemlilere geçtik. Baksanıza arkadaşlar. İçinden geçer. Geçti. Max'ın içinden geçemez. Oo, geçti. Bayağı güzel. mister P. mister P yenemez. Evet, bildim. Ve Sprout'un içinden geçer. Ay. Geçtim. Byron'un içinden geçer. Ay. Geçti. Squeak'in içinden geçer. Çünkü Squeak'in mermisi vurdu mu bir saniye sonra patlıyor. Bu da aşağı avantaj sağlıyor. Spike. Efsaneleri geçtik. Spike'ın içinden geçer. Geçti. Crow'un içinden, Crow'un içinden geçer. Geçti. Leon'un içinden geçemez. Geçemez dedim mi geçemez. Leon kral kral. Ama kromatik açtı. Sunday'in içinden geçer. Geçti. Amber'ın içinden geçemez. Aa, geçtim. Gal'ın içinden geçer. Geçtim mi? Geçti. Ve Surge'ün içinden geçer.
Geçti. Kilometrelere geldik arkadaşlar. Golletin içinden geçer. Geçti. Zorlanıyor Ash. Bunun içinden geçer. Oo, Ash. Lu'yu geçemedi. Tüh. Kaptan olsun geçemez. Geçer pardon. Özür dilerim arkadaşlar. Belin içinden geçer mi? Bence arkadaşlar belin içinden geçer diye düşünüyorum. Çünkü Ash belin içinden gider. Bence buz da gelecek, buzla da yapacaklardır. Orayı bilmiyorum yani, çok kafam karışır. Abone olduysanız, bildirimleri açtıysanız, like attıysanız videomuza geçelim. İçinden geçer. Geçti. Ve buz geliyor. Buzun içinden belki geçemez Ash. Bence buz içinden geçer Ash'ın. Ben buzu seçiyorum. Başla başla başla. Ve buz aldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.